Charmant Ajans'tan herkese merhaba. Ben Aleyna. Bugün sizlere Yves Rocher markasının rakibi olan The Body Shop markası hakkında bilgiler vermek istiyoruz. Bu markanın SWOT analizini yapacağız. Diğer videomuzda kendi markamızın yani Yves Rocher'in SWOT analizini yapmıştık. Şimdi ise The Body Shop'un SWOT analizini yapacağız. Ve bu iki markanın karşılaştırmasını bu videoda göreceksiniz. Şimdi The Body Shop markasının hakkında bilgiler verelim. Bu firma 65 ülkeye dağıtılmış, 2600'den fazla satış noktasıyla faaliyet gösteren, yüksek kalitede cilt ve vücut bakım ürünleriyle perakende satışıyla uğraşan bir firma. İlhamını doğadan alan cilt ve saç bakım ürünleri için niş niteliğinde bir pazar yaratarak ün kazanan The Body Shop, tüketicilerine E vitamini nemlendirici kremler, çam ağacı yağı ve ballı şampuana kadar uzanan çok satan ürünlerden oluşan geniş bir ürün yelpazesine sahiptir.
Created with free version for non-commercial use.
Bu marka bizim ülkemize 2013 yılında geldi ve AVM'lerde bu markayla karşılaşabilirsiniz. 1999'da Tüketici Birliği tarafından yapılan bir araştırmada İngiltere'nin en çok güvenilen ikinci markası seçilmiş. Markanın ilk büyük yaptığı kampanyalar 1986 yılında Çevre Projeleri Departmanı oluşturmaları. Bu çevre departmanı oluşturma da genelde çevresel faktörlerle ilgili faaliyetler gerçekleştirme, projeler gerçekleştirme ile ilgili. Bir de hayvanlar üzerinde deneylerin yapılmaması için kampanyalar oluşturulmuş. Yani aslında tüketici için böyle güven sağlayan faaliyetler gerçekleştirmişler. Şimdi gelelim markamızın yani The Body Shop'un 4P'sine. Bu neydi? Ürün, iletişim, dağıtım, fiyat. Yanlış saydım ama anladınız. <laughs> Şimdi kişisel bakım üzerinde hizmet veren bir şirkettir The Body Shop. Fiyatları genel olarak 25 ve 350 TL arasında gerçekleştirme. Bu veri biraz eski olduğu için fiyatları daha fazla artmış olabilir. Dağıtımı genel olarak AVM'lerde gerçekleşiyor. İletişim olarak da hedef kitlesi yani 25-35 yaş arası. Şimdi markamızın SWOT analizini yapacağız. Yani The Body Shop'un <laughs> güçlü yönleri, deneyimleri, aynı diğer markadaki gibi geçmişi bayağı eskilere dayanmakta. Finansal anlamda güçlü olması, L'Oreal markasının arkasında olması, yenilikçi bir marka olması, yüksek marka bağımlılığının olması, saha alanının yoğun olması, iyi kalite ve servisinin olması. Gelelim zayıf yönlerine. Yeterli promosyon ve indirim yapmamakta.
Created with free Version for non-commercial use.
Azalan ve olgunlaşmakta kullanılan meyve bitki özlerinin kullanılması ürünlerin etkinliğini azaltmakta. Tehditleri ise siparişin yavaş dağıtımı, aynı ürün birden fazla çeşidine sahip olması, güçlü rakiplerinin olması. Fırsatları ise erkeklere hitap ederek metroseksüel kavram üzerinde durması, daha fazla müşteriye ulaşmasını sağlar. İnternet sitesi üzerinden en çok alıcı alan şirket olması da fırsatlarına girmekte. Şimdi ise The Body Shop'la Yves Rocher markası arasında bir karşılaştırma yapacağız. Yves Rocher markası için ne demiştik zayıf yönlerine? Müşteriyle olan ilişkilerinde zayıflığın olduğundan bahsetmiştik. Yani neydi o? Müşteriler Yves Rocher markasının mağazasına gittiğinde mağazasındaki çalışanlarıyla iletişim kuramamakta. Bu Yves Rocher markasının büyük sorunuydu. Ama aynı şey The Body Shop için geçerli değil. Yani en azından bununla ilgili çok fazla şikayete rastlamadık. Yves Rocher markasında daha fazla görünmekte. İkisinin arasındaki en büyük benzerliklerden biri de ikisinin de aynı ürünün birden fazla çeşitliliğine sahip olması. Bu da iki marka için tüketicilerin kafalarını karıştırmasına sebebiyet veriyor. Yani daha çok tüketiciler kafaları karışmış oluyor. Finansal bakımdan baktığımız zaman ise iki markanın hemen hemen fiyatlamaları aynı sayılır. Bir de The Body Shop markasında kampanyalar az verilmekte. İşte ürün promosyonları az verilmekte ama Yves Rocher markasında daha çok hedef kitle, yani tüketici için kampanyalar yapılmakta ve mesela bir tüketici bir ürün aldığında onu hediye almadan göndermemekteler. Bu da Yves Rocher markasını bir tık daha iyi yönde etkiliyor. Charmant Ajans'ın 5. videosunun sonuna gelmekteyiz. Buradan karantinada olduğumuz için arkadaşlarımızla görüşemiyoruz.
Created with free version for non-commercial use.
Özellikle Nazlı arkadaşıma, Semih arkadaşıma ve Kader arkadaşıma selam göndermek istiyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.